Nereden başlasam bilemiyorum. En uzun yol insanın içidir. Dizlerimin üzerine çıkmışım gibi. Ne gidebilmişim, ne de kalabilmişim. Bir odanın içine hapsettim kendimi. Önümde karanlık duvarlar. İçime de kapandım, dışıma da. Ne halim anlaşılıyor, ne de kelamım. Gecelerim ay doğmuyor sanki. Bu nasıl bir acı, nasıl bir yara? Bedenim dayanmıyor artık. Yine hüzün sardı yüreğimi. Nasıl dağılır bilmiyorum. Bazen geceleri uyanıyorum uykumdan. Nefes alamıyorum. Düşündükçe kahroluyorum. İlk kez haklı olduğum için pişman oldum. İçimde haklı olmanın yükü kaldı. İnsan gidenin yokluğuna değil, bıraktığı acıya alışıyor. Yine de sorsalar, suç benimdi derim, benimdi. Çünkü ben o yolu yalın ayak koştum. Ama yine bekledim. Dönmese gelmediğini bilirim. Beklemesem bilemem dedim. Gelirse yolum olur yine dedim. Gelmese hayalini severim dedim. Ama öyle yaktı ki yüreğimi. Aklıma hep şu söz gelir, susarım. Baktığını görmeyen yaktığını görür mü hiç? Ağrılı yanımla çıkıyor cümleler hala.
Attım seni yüreğimden. Nefret sardı yerini. Benim gibi ol isterim. Yokluğum seni de yaksın. Ağlayarak uyan uykularında. Ölüm kokan gülleri sarsın içini. Özlemim ölümden ne beter olsun be yar. Sen de, sen de yaşamaktan nefret et dedim ya. Bıraktığın acıya, bıraktığın acıya alıştım artık. Alıştım işte.